Heyecanlanıyorum, kusura bakmayın, bazen sesim de yükseliyor. Alıcılarınızın ayarıyla oynamayın. Heyecanımız memleket adına. Şimdi bir soru soracağım. Gazetecilik soru sormaktır. Gazeteci soru sorar. Dolayısıyla muhalif gazeteci diye bir tanımı ben kabul etmiyorum. Muhalif damgasını yapıştırıyorlar, tehlikeli demek istiyorlar aslında. Gazeteciliğin özünde soru sormak, şüphe etmek vardır. Gelin beraber soralım. Hatta şöyle yapalım. Sevgili Bursalılar, gelin birlikte soralım. Hep yerelde de genelde de iktidardan yana tercih kullanan Bursalı izleyicilerimiz özellikle. Bilecik'e kadar gelen hızlı tren yıllar geçti aradan, neden Bursa'ya kadar getirilemedi hala? Kaç para harcanmıştır acaba bugüne kadar? Viyadükleri var, rayların bir kısmı var, tren Bursa'ya bir türlü gelmiyor. Hadi o bir kenara bırakalım Bursa'yı. Sevgili İzmirli izleyicilerimiz ve Ankaralılar. Ankara-İzmir arasında yüksek hızlı tren ne oldu? Ama yol yaptılar deniyor ya hani. Eleştirince iktidarı herhangi bir konuda ayçiçek yağı niye pahalı diyorsunuz ama yol yaptılar yanıtı alabiliyorsunuz. İzmir ile Ankara arasında yüksek hızlı tren projesi 13 yıldır bitmedi, bitirilemedi. Ah keşke Binali Yıldırım olsa da sorsak. CHP İzmir Milletvekili Bedri Serter soygun düzenidir bu diyor ve rakamlar paylaşıyor. 13 yıldır bitirilemeyen proje için, Ankara-İzmir hızlı tren projesi için sizce 2021'de ne kadar daha ödeme yapmamız gerekiyor?
Karayollarından sonra demir yollarında da soygun düzenine devam ediyorlar.
CHP İzmir Milletvekili Bedri Serter soygun düzeni dedi. İddiasının adresi Ankara-İzmir Yüksek Hızlı Tren Projesi. 2007 yılında başladı proje. Üzerinden tam 13 yıl geçti.
Ve 13 yıl içinde halkımızın 9 milyar Türk lirası heba edildi. Ne yaptılar diye soruyorum. Hiçbir cevap alamıyorum. Toprağa gömdüler. Büyük bir kısmını da götürdüler.
Ankara-İzmir arasında yüksek hızlı tren için 540 kilometre planlandı. CHP'li vekil bugüne kadar 9 milyar lira harcandığını söyledi. Ama iddiasına göre ortada tren değil, ray bile yok. Sadece belli bölgelerde dolgu çalışması var. Binali Yıldırım'ı hatırlattı Serter. 2013 yılında bir ihale daha yapıldığını söyledi.
Sayın Binali Yıldırım Beyefendi Ulaştırma Bakanı olduğu dönemde 2013 yılında kendi himayesinde bir ihale yaptırdı ve ihaleyi dörtlü bir konsorsiyuma teslim ederekten 3 yıl içinde de projenin bitmesi şartıyla 4,5 milyar liraya el sıkıştık dedi.
Proje 7 yıl önce 4,5 milyar liraya bir kez daha ihale edildi ve 3 yıl içinde yani 2017'ye kadar bitecekti ama bitmedi. Serter 2021 yılı yatırım programında projeyle ilgili bir ihale daha yapıldığını gördü.
Programda gördük ki AKP iktidarı kapalı kapılar ardında sanki 2013 Hiç ihale yapılmamış gibi davranarak yeniden bir ihale yapmış ve 27,7 milyar liraya yakın bir rakamla ihaleyi yandaş müteahhit firmaya vermiş.
2013'te 4,5 milyarlık bedel 7 yıl sonra 7 katı artarak yaklaşık 28 milyara çıktı. 2021 için projeye bütçeden 27,7 milyar lira daha ayrıldı.
Üstelik bu rakamın 23 milyar 218 milyonu dış kredi olarak öngörülmüş. İngiltere'deki bir avuç tefeciye faiz verilerek halkı da soymaya devam etmişler.
Rakamlar ortada. CHP'li vekil meclise soru önergesi verdi. Proje bedelinin 7 yıl sonra neden 7 katına çıktığını sordu ve bugüne kadar nelerin yapıldığını. Ulaştırma Bakanlığı'ndan yanıt bekliyor şimdi.